Merhabalar, yeni bir videoda yine sizlerle birlikteyiz ve bugün fikir olması açısından benim çeyizimden olan bazı lif modellerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel cıvıl cıvıl renkleriyle harika bir lif modeli. Bunun haricinde şu şekilde kese şeklinde güzel bir lif modeli, özellikle böyle bayların daha rahat kullanabileceği daha büyük çaplı bir lif modelimiz. Yine kese biçiminde başka bir lif modelimiz daha. Lif aslında bir tutku örenler için, böyle örmeye başlayanlar lifleri sürekli yeni yeni modeller arıyorlar. Farklı farklı lifler yapmak istiyorlar. Sanırsam gerçekten dediğim gibi bir tutku. O yüzden ben de şöyle elimde olan lifleri fikir olması açısından paylaşmak istedim. Şöyle küçük bir lif. Bunu bebek lifi olarak da kullanmak mümkün arkadaşlar. Evet, şöyle sakallı iplerden kenarları geçilmiş kalpli şeklinde güzel yine farklı bir lif modeli. Aynı zamanda eğer elinizde ipleriniz mi kaldı, değerlendirmek için lif iplerini şöyle şerit şerit yapılmış, yine etrafı güzel sakallı iplerle geçilmiş, farklı bir kalp modeli verilmiş bir lif, lif modelimiz. Bu şekilde kare bir lif modelimiz daha var. Yine renk uyumu gayet çok güzel bir şekilde örülmüş. Arkadaşlar aynı zamanda tekrar söylüyorum, kalan e, iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bakın şu şekilde ortası başka renk, devamı farklı farklı renklerde çeşit çeşit renkli bir şekilde yapıp bu şekilde kese modeli oluşturabilirsiniz. Şöyle güzel şirin pembe bir lif modelimiz daha, çiçek çiçek gelen harika bir lif modeli. Yine kese lifi şöyle üçgen şeklinde yıldız yıldız açılan modeli yapılan, kenarları çok güzel bir çiçek işlemesiyle geçilmiş bir lif modeli daha. Dediğim gibi lif yapmaya başladığınız zaman çok güzel böyle peşi ardı geliyor. Sürekli yapmak, örmek istiyorsunuz sanırsam. Lif örme tutkunları arkadaşlar var. Onlar için de güzel bir paylaşım olacak diye düşünüyorum. Saçaklı lifimiz. Bunlar çok uzun süredir benim çeyizlik liflerim olduğu için arkadaşlar böyle artık katlı durmaktan saçakları öteye beriye kaymış ama fikir olması açısından paylaşmak istedim ve kendim de bu liflerden kullanıyorum. Çok kullanışlı bir lif. Özellikle bebeğime kullanıyorum arkadaşlar. Daha küçüğünü yapıp bebekler için çok ideal kullanabilirsiniz. Ve şöyle Tutma yerleri olan güzel bir lif modeli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birçok lif modeli var. Çeşit çeşit örebilirsiniz. Elinizdeki ipleri değerlendirebilirsiniz. Lifler bu açıdan gerçekten e, satış yapmak isteyenler için de özellikle e, çok revaç gören bir örgü tipi aslında. E, çok fazla meraklısı var. Lif özellikle çeyizlerde çok fazla kullanılıyor. E, bu nedenle bu örgü modellerini de denemenizi tavsiye ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız eğer lütfen beğeni tuşuna basmayı ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.